Burası Beyşehir Gölü Nilüfer Bahçesi. İsmi geçen sene fonuldu Beyşehir Gölü Nilüfer Bahçesi Burası çocukluğumda da var olan bir yerde doğal bir alandı. Ülkenin en büyük Nilüfer topluluğu. Toplam uzunluğu 7 kilometre olan. Bir buçuk metre sığ, sığ sahip bir Nilüfer topluluğumuz. Ee, burada balıkçılıkla meşguliyet veriyoruz kendimiz. 4-5 teknemiz var. Buralara gelen misafirlere bile yardımcı olmaya çalışıyoruz. Nilüfer bitkisinin kökleri suyun altında. Büyük ağaç kökleri bir bu şekilde yeni sarıyor. Kışın mesela bunu zor oluyor, köklerimiz oluyor. Mayıs'ın birinde bunlar 20 tane yaprak, bir tane çiçek şeklinde suyun yüzeyine, yüzeyine çıkıyor. Bu beyaz çiçeklerimiz her gün sabah 7 buçuk 8 gibi güneş ışığına sonra açıyor. Akşama doğru 4-5 gibi 2 lira doğru kapanarak suyu alttan çekiliyor. Geçen sene ilk faaliyetlerimize başladık. Normalde balık tekneleriyle balıktan geldikten sonra misafirlerimizi buraya tanıtım amaçlı getiriyorduk. Baktık ki ilgi arttı. Ee, Beyşehir'in cazibe mekanı, doğal mekanlar da olmaya başladı. Bizler de e, gezi tekneleri aldık. 4-5 arkadaş kooperatif kurduk bu sene. Yülüfer Turizm Kooperatifi. resmiyette misafirlerimizi buraya taşımaya başladık. Gelin damat çekimleri, evlilik teklifleri, dış çekimleri filan veya haber kaynaklı çekimler, belgesel tarz çekimler, fotoğrafçılar, kurlara turlar düzenliyor. Bizleri de yardımcı oluyoruz çok güzel görseller veriyor burası Nilüfer Bahçesi. Özellikle beyaz çiçeklerin açık olduğu dönemlerde Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerinde çok güzel görseller veriyor. Tabii yakın olarak bizim Konya, Antalya, Alanya, Isparta bu çevreden daha çok geliyorlar. Ama dün dışından da özellikle Nilüfer'i görmek için İsrail'den gelip bir çiftimiz gelip. İngiltere, Almanya'dan kamp alan olduğu için gelenler onlar da geliyorlar. Ruslar geliyor, Rus turistler geliyor. Özellikle Alanya, Antalya tarafından gezmeye gelen turistler turlar sayesinde buraya geliyor ve buralara hayran kalıyor. İstanbul'dan geliyoruz. Burada Beşşehir'de bir akrabamız vardır. E, buranın böyle güzel bir yer olduğunu duyduk. Daha önce bilmiyorduk. Bir gezelim, ziyaret edelim. Niye geldik buraya? Nilüfer çok nadir olan, nadir çıkan bir bitki. Her yerde bulunmuyor. Dünyanın sahil yerlerinde çıkan bir bitki. Burada olması da Beşşehir'in konuyu adına çok güzel bir şey.